Herkese merhabalar. Bugün Adana'dayız. Her zaman gezi olmuyor tabii ki. Şu an İKEA'yı geziyoruz. Ev kuracağız, evimizi yapacağız. O yüzden e, bir böyle keşifte bulunalım dedik. Hazır Adana'dayken Adana Ikea mağazasını geziyoruz. Hadi hep birlikte gezelim. Şu sehpayı beğendik. Şöyle. Şu tasarımları da çok seviyorum bu arada. Fiyatlar ne kadarmış? Güncel fiyatı yüz otuz dokuz T L'ymiş. Sehpada bin iki yüz. Şöyle banyoyu değiştireceğiz. Bütün bu değişim videolarını zaten birlikte çekeceğiz arkadaşlar. Ee, o yüzden çok güzel bir e, ayna buldum. Şöyle göstereceğim. Çok güzel. Ne kadarmış acaba? yüz elli dokuz. Şu rafları da çok seviyorum. Bayağı güzel. Zaten bu meşhur çiçekleri Ikea'nın. Öyle. Hem banyoya, hem mutfağa, salona, her yere olabilecek raflar bunlar. Buranın T V ünitelerini de çok beğeniyorum ama bende bir tane kitaplık var daha önce kullandığım. E, dikey formundaydı. Ben onu yatay yapıp buradaki e, Ikea'nın T V ünitelerine benzeteceğim ama sepetlerini buradan alacağım tabii ki. Meşhur sepetleri. Şu T V ünitesi de bayağı güzel görünüyor. Ne kadarmış sehpa? beş bin altı yüz doksan dokuz.
Evi biraz bohem tarzda dekor etmeyi düşünüyorum ben de. Zaten köşe takımını gri renkte almıştık. Ee, o yüzden ona uyumlu olacak şekilde, yani şu şekilde ahşap ve beyazla uyumunu yakalamaya çalışacağız. O yüzden şimdi bunlara bakıyorum. Şunlara bayıldım bu arada. Çok güzel görünüyor. Fiyatlarına bakacağım. Bu arada şurada bir tane fener var. Şunu çok beğendim. Şöyle ağaçlardan da istiyorum eve. Bizim köşe takımı tam buna benziyor. Şöyle bir renk. O yüzden buna uyumlu dekorlar bulmaya çalışıyoruz şu an. Şuna bayıldım. Çok güzel. Ne kadarmış? üç yüz on dokuz T L. Şunu hep denemek istedim. Bu arada şu sehpayı da çok beğendik. Şöyle sakız şekilde.
Bir de meşhur dolapları Ikea'nın. Gelsene yanıma. Aç bakalım. Aa, bak, mekanizmalı. Gayet güzel. Ne kadarmış? iki bin beş yüz. Şunlar da güzel. Benzemiyorlar mı? <laughs> Çok güzel. Ve asıl buraya geliş sebebim Ikea mutfağı. Şu meşhur ahşap tezgahlı mutfak. Eve bundan istiyoruz ama şöyle bir şey var. Fiyatı bu. Ölçüm için yüz yirmi beş T L, montaj hizmeti üç bin altı yüz yirmi ve nakliye hizmeti sadece il sınırları içerisinde üç bin altı yüz yirmi T L. Muhtemelen şehirler arasında daha farklı fiyat var. Ama çok güzel.
Şuraya bir gelsene. Şu rafları çok iyi. Tam Ikea reklamı gibi. <laughs> Ama en beğendiğim şu. En beğendiğim şu oldu. Fiyatını da yaklaştırır mısın hayatım? Benim tercihim bir önceki gösterdiğim masa tabii ki ama bunu da göstereyim. Bunu acaba kim yaptı? Bunu acaba kim yaptı? <laughs> Hmm, çok güzel bu.
Meşhur kavanozları bu. Klipsli böyle şey. Şuradan açıyorsun. Açamadım. Vakumlu. Göremediğim için açamadım. Ne kadarmış fiyatları acaba? Şu küçük olanların. Daha da büyükleri var. Buna ne de olsa anımız var. <laughs> Bir önceki Ikea gezimizde biz bunun üstünde bir etiket gördük. Ne kadardı?
yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz. Aa, ne kadar uygunmuş deyip alalım dedik. Sonra anladık ki aslında sadece şunun fiyatı yetmiş dokuz T L. <laughs> İçimde kaldı ama ya. Dur bunu açayım ben böyle. Yaklaştırma. Uyanmadı. Şuna yaklaş. <laughs> Ama biz bunlardan aldık. Evde bunlardan var. Ne kadarmış acaba bunlar? yüz elli dokuz.
Bunu eve alalım. Griyle çok uyar. Yaklaşık bir saattir geziyoruz. Yorulduk. Umarım e, size gösterebilmişimdir beğendiğim şeyleri, buradaki ürünleri. Konuşamadım. Umarım güzel bir gezi olmuştur. Güncel fiyatlarıyla ürünleri size göstermeye çalıştım. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.